Hazır Yeşil Bülten programından sonra çıkıyoruz. Bu arada çok başarılı bulduğumu söylemeliyim. Emeği geçen bütün arkadaşları da buradan kutluyorum. Hakkını vermek denilen şey tam İmece'nin Yeşil Bülten kuşağında.
Arkadaşımız Hollanda'da Utku Zırık ve ekip arkadaşları da var. Onlar adına teşekkür edeyim. Onlara da ileteceğiz bunu.
Eyvallah, eyvallah.
Bu görüntüyü de muhtemelen kullanacaklardır yani sizin teşekkürünüzü.
Sağ olsunlar. Biz onlara borçluyuz yani. Ne söylesek azdır. Böyle bir bilinç oluşturma, bir farkındalık yaratma ve işlevselliğe büründürme anlamında gerçekten laf olsun diye değil yani. Gerçekten çok kıymetli buluyorum programlarını. Tüm programlar da öyle. Diğer yapımcılarımız da, diğer ekipler hassasiyet göstermesin. Ama Yeşil Bülten bir eksiklikti. Diğer televizyon kanallarında bir turistik bir kuşak olarak adet yerini bulsun kabilinden
Hafif bir şeyler yapalım falan gibisinden.
meselenin o sosyopolitik arka planını da incelemeleri, onu merak etmeleri, orada yürüttükleri arkeoloji çok kıymetli.
Evet sayın seyirciler, haftanın ilk Yeşil Bülteni'yle karşınızdayız. Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in bu güzel sözleriyle başladık. Bu övgü dolu sözleriyle başladık Yeşil Bülten'e. Bizleri çok mutlu etti. Tabii ki Mustafa Kuleli bizler adına teşekkür etmiş. Biz de bir kez daha kendisine teşekkür etmek istedik bu sözlerinden ötürü. Ve evet, Mustafa Kuleli'nin dediği gibi de bu görüntüleri kullandık Yeşil Bülten'de. Şimdi haftanın gündemine geçelim. Geçtiğimiz haftalardan bu yana yoğun bir şekilde yer verdiğimiz bir konu GDO'lu pirinç skandalı ve skandalın boyutları her geçen gün giderek genişliyor. Skandalla ilgili enine boyuna değerlendirilecek bir yayın başlayacak hemen arkamızdan. Mercek Altı programında Mustafa Kuleli konuklarıyla birlikte skandalı tüm boyutlarıyla değerlendirecek. Öncesinde biz yaşanan birkaç gelişme var. Onları paylaşalım sizinle. İşte ilki gelecek karşınıza. GDO'lu pirinçlerin yapılan testlerinden çıkan sonuçlar ürkütücü.
Geçtiğimiz günlerde Mersin Limanı'nda GDO tehlikesi taşıdığı için ele geçirilen pirinçlerin test sonuçları ortaya çıktı. Istanbul Teknik Üniversitesi'nde 4 Nisan'da yapılan testler korkunç gerçekleri gözler önüne serdi. İnsanların sofralarına kadar ulaşan pirinçlerde böcek öldürmek için kullanılan toksin ve kimyasal tespit edildi. Bunlardan biri de LL6OL adlı kimyasal madde. Almanyalı kimya devi Bayer, üretim izni olmayan bu maddeyi 2006'da ABD'de deneme amaçlı ekmişti. Zehirli kimyasalın temiz tarlalara sıçramasına engel olamayan şirket, çiftçilere 750 milyon dolar tazminat ödemek zorunda kalmıştı.
Ve bir gelişme daha yine GDO ile ilgili. Biyogüvenlik Kurulu 26 yeni GDO başvurusunu reddetti. Bu skandalların arkasından bu reddedilen başvurular insanlara rahat bir nefes aldırdı diyebiliriz.
Mersin'de ele geçirilen GDO'lu pirinçlerle başlayan skandal haftalardır çığ gibi büyüyor. İşte bu skandalın gölgesinde Biyogüvenlik Kurulu 26 yeni GDO'lu ürünün Türkiye'ye girip girmemesi konusunda karar vermek için geçtiğimiz günlerde toplandı. Kurul toplam 26 GDO'lu ürünün Türkiye'ye giriş yapmasına yönelik izin taleplerini oy birliğiyle reddetti. Reddedilen ürünler arasında yem amaçlı GDO'lu kolza, şeker pancarı ve 22 mısır çeşidi var. Kurul, 2010'dan beri yem olarak kullanılmak üzere 19 GDO'lu ürüne izin vermişti.
Genetiği değiştirilmiş organizmalar kuşkusuz besin maddelerinde bir hayli korku yaratıyor. Bir de başka bir konu daha var. O da balıkta bir tehlike. Amerika Birleşik Devletleri'nde son günlerde oldukça gündemde somonlar, hormonlu somonlar. Şimdi hormonlu somonlarla ilgili bir görüntü ortaya çıktı. O görüntüyü ve ilgili haberi getirelim ekranlarınıza.
Bu iki somon balığı da aynı yaşta. Boylarının bu denli farklı olmasının sebebi ise büyük balığın genetiğinin değiştirilmiş olması. Balıkların genetiklerini değiştiren ABD merkezli AquaBounty şirketinden alınan bu fotoğraf, Amerikalı tüketicilerin yakın gelecekte sofralarında karşılaşacakları hormonlu balık gerçeğini ortaya koyuyor. Dev somonlar DNA'larına hızlı büyüme hormonları üreten genlerin eklenmesiyle elde ediliyor. Bu balıkların 2014 yılından sonra ülkede resmi olarak satışa başlanması söz konusu.
Evet, GDO'dan birazcık uzaklaşıyoruz şimdi ama balıkla devam ediyoruz. Balıkların davranışlarına dair önemli bulgular ortaya koyan bir araştırmanın sonuçlarını getirelim ekranlarınıza.
Bir balık kendi büyüklüğünü ve hangi sürüye katılacağını nasıl bilir? Behavioral Ecology and Sociobiology dergisinde yayımlanan araştırma bu sorulara yanıt buldu. Araştırmaya göre balıklar büyüklüklerine göre farklı kokulara sahipler. Böylece her balık kendi gibi kokan türdeşiyle sürü oluşturuyor. Araştırmacılardan Sydney Üniversitesi balık biyolojisi uzmanı Dr. Ashley Ward, balıkların kokulardaki küçük farklılıkları ayırt edebilme yeteneğine de sahip olduklarını söylüyor. Balık sürülerinin senkronize hareket etmesi ise sürünün büyüklüğüne bağlı. Kritik yoğunluğa ulaşıldığı zaman balıkların davranışlarının değiştiği, birbirlerine yaklaşıp uyumlu hareket etmeye başladıkları tespit edildi. Balıklar, karanlıkta bile tek vücut gibi hareket etmesini ise bedenlerinin her iki yanında bulunan hassas çizgi şeklindeki algılayıcılarına borçlular.
Evet, petrol ve doğalgaz piyasası kanunları meclis gündeminde ve bu kanunlar yine bir diğer yasa tasarıları gibi yoğun olarak eleştiriliyorlar ve eleştirilerin odağında da doğaya verecekleri zarar var. Şimdi birkaç meslek örgütü ve sendikanın bu kanun tasarılarıyla ilgili endişelerini getirelim ekranlarınıza.
Doğalgaz Piyasası Kanunu ve Petrol Piyasası Kanunu tasarısıyla yapılacak olan değişiklikler ortaya çıkmaya başladı. Bu tasarıyla birlikte petrol üretimi uğruna doğanın omzuna büyük bir yük binecek. Birçok meslek örgütü ve sendika bir araya gelerek meclise gelen tasarı konusundaki endişelerini dile getirdi. Petrol arama ruhsatı için yapılacak başvurularda aranan teknik yeterliliğe ve tecrübeye sahip olunma şartı kaldırılarak bilgi, ekip ve ekipman yönünden yetersiz şirketlere ruhsat verilmesi sağlanmış ve sektör piyasasının insafına bırakılmıştır. Orman sayılan yerlere ilave olarak milli parklarda dahi petrol arama ve üretim yapılmasının önü açılmıştır. Petrol şirketlerinin mevcut kanunda ödemekte mükellef oldukları %55 toplam vergi oranı %40'a indirilerek vergi oranlarında yapılabilecek artışlardan kaynaklanan devlet gelirlerinin önüne geçilmiştir. Bir şirketin sahip olabileceği arama ruhsat sayısındaki kısıtlama kaldırılırken, tek bir şirketin tekel oluşturabilecek şekilde tüm ülke kara ve deniz alanlarında hak sahibi olmasının riski yaratılmıştır.
Ve İstanbul'a geliyoruz şimdi de. İstanbul'da en çok tartışılan gündem maddelerinden biri şu anda Taksim'in durumu. Taksim'in malum yayalaştırma projesi kapsamında kazıldığı inşaatlar sürüyor hala. Ancak hala tartışılan bir konu var. Belki de en önemli bütün muhalefetin de orada kurgulandığı bir konu Gezi Parkı. Gezi Parkı malum Mevcut projede Topçu Kışlası olarak tasarlanmış durumda. Topçu Kışlası üzerine de yoğun tartışmalar sürüyor. Orası bir alışveriş merkezi mi olacak, bir otel mi olacak, yoksa tümüyle halka açık buz pateni yapılabilecek bir alan mı olacak? Bu tartışmalara Başbakan Erdoğan da katıldı. Başbakan Erdoğan bir hayli sert bir dille Topçu Kışlası'nı onay vermeyen koruma kurulunu eleştirdi. Şimdi Başbakanın sözlerini getirelim ekranlarınıza.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Marmaray Projesi kazılarında ortaya çıkan tarihi eserlere dair konuştu. Erdoğan, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun Marmaray Projesi kapsamında verdiği kararları eleştirdi. Erdoğan, 3-5 çanak çömlek Marmaray'ı 4 yıl geciktirdi, yazık değil mi dedi. Erdoğan, aynı kurulun Topçu Kışlası'na onay vermemesine ise burada bir tarihi eser var. Bu tarihi eseri kurul nasıl reddeder? Bu kurullar niçin var? Bu tarihi eserleri korumak için çanak çömleği koruyorsun da oradaki tarihi kışlayı neden korumuyorsun şeklinde sert sözlerle eleştirdi. Erdoğan konuşmasında Topçu Kışlası'nın AVM ve rezidans olacağının da sinyallerini verdi. Erdoğan'ın sözleri şu şekilde. Denizin dibinde 3-5 tane çanak çömlek çatal kaşık bulunmuş, bunları koruyorsun. Ama Taksim Meydanı'ndaki devasa kışla gayet güzel, mimari estetiği gayet güzel, buna hayır diyorsun. Kışlamızı yapacağız. Altında alışveriş merkezi, toplantı salonu, belki rezidans ve otel olacak. Başbakan böyle söylüyor ancak İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş daha önce katıldığı bir programda Topçu Kışlası'nın alışveriş merkezi olmasının söz konusu olmadığını söylemişti.
Evet sayın seyirciler, haberimizi izledik. Haberde yeterince anlaşılır mıydı bilmiyorum. Ancak Başbakan Erdoğan'ın estetiğini güzel bulduğu Topçu Kışlası henüz yok. Çok öncesinde, yani 100 yıl kadar önce orada bulunmuş bir kışla kendisi ama şu anda orada Gezi Parkı bulunuyor. Yani öyle bir kışla, korunması gereken bir kışla henüz orada mevcut değil. Geçtiğimiz hafta sizlerle beraber olamamıştım. Birkaç defa telefon bağlantısıyla Yeşil Bülten'e katıldım ve orada aslında ne yaptığımızı da anlatmaya çalıştım. Hollanda'nın geri dönüşüm ve yeniden kullanım tesislerini, yeniden kullanım politikalarını izlemek üzere Hollanda'daydık ve oradan oldukça fazla öyküyle, oldukça ilginç öyküyle döndük. İşte onlardan birini getirelim şimdi ekranlarınıza. Restoranlardan ve kafe zincirlerinden toplanan kahve atıklarından üretilen bir mantar. Bu yemek için üretilen bir mantar ve yenilebilen bir mantar. İşte yeniden kullanıma oldukça ilginç bir örnek teşkil eden bu tesisi ve bu yöntemi gösterelim şimdi size.
Hollanda geri dönüşüm ve yeniden kullanım konusunda sınır tanımıyor. Kuzey Hollanda'da Alkmaar yakınlarında bir tesisteyiz. Burada yeniden kullanıma konu olan malzeme ise kahve atıkları. Çeşitli kahve ve restoran zincirlerinden toplanan kahve atıklarından midye mantarı denilen bir mantar türü elde ediliyor. Bu mantar yine çeşitli restoranlara satılıyor ve atıkların içinden bir besin maddesi elde edilmiş oluyor. Green Recycle Organics isimli şirket geri dönüştürülmüş organik atıklar üzerine çalışıyor. Şirketin amacını ise John William şöyle anlatıyor.
Bu çok özel bir proje. Tümüyle burada yaptığımız şey atık organik maddeleri yeniden kullanma ve yeniden değerlendirme üzerine.
Projeyi ilginç kılan noktalardan biri burada uygulanan yöntemin açlık sorunuyla boğuşan Afrika ülkelerinden öğrenilmiş olması. Hollanda yoğun kahve tüketiminin olduğu bir ülke ve bu kahvelerin atıklarını öylece çöpe atmaktansa böylesi bir yolla değerlendirmek gerçekten çok önemli. Bu sebeple hükümetten alınan 20 bin euroluk yardımla projeyi başlatan John William henüz bu işin karlı bir işe dönüşmesi için çok yolu olduğunu söylüyor. Karlı olmasa da hükümet desteğiyle sürdürülen bu proje artık sadece kıtlıkla boğuşmak zorunda olan Afrika'nın değil, dünyanın en zengin ülkelerinin bile hiçbir şeyi çöpe atacak lüksü olmadığının bir göstergesi. Peki kahve atıklarından restoranlarda bolca kullanılan bu mantarları üretmek nasıl mümkün oluyor? Green Recycle Organics tarafından birkaç kafe ve restoran zincirinden zaten ayrı bir bölmede toplanmakta olan kahve atıkları alınıyor. Ardından içine bazı sporlar katılan kahve atıkları kuru bir ortamda belli bir sıcaklıkta 4 hafta kadar bekletiliyor. 4 haftanın sonunda daha nemli ve sıcak bir ortama alınan poşetlenmiş kahve artıklarından 10 gün sonunda mantarlar toplanmaya başlıyor. 1000 kilogram kahve atığından yaklaşık 6 haftalık işlemin sonunda 150 kilogram midye mantarı elde edilmiş oluyor. Henüz ayda 2500 kilogram kahve atığı toplanabiliyor fakat amaç 5-6 bin kilograma çıkabilmek. Kahve atıkları mantar üretildikten sonra da çöpe atılmıyor. Domuz çiftliklerinde, tarla ve seralarda gübre olarak yeniden kullanılmaya devam ediyor.
İşte o ilginç öykülerden biriydi kahve atıklarından elde edilen mantarlar. Şimdi Türkiye'ye dönelim. Türkiye'de malum artık yaz yavaş yavaş kendisini göstermeye başladı ve havaların düzelmesiyle birlikte de Van Gölü'nde minik yelkenciler antrenmanlarına başladılar. Şimdi onların görüntülerini getirelim ekranlarınıza.
Havaların ısınmasıyla Van Gölü renkli görüntülere sahne oluyor. Tatvanlı çocuk sporcular yelken antrenmanlarına başladı. Sporcular önümüzdeki dönemde yapılacak olan yarışlara hazırlanıyor.
Hocam gördüğünüz gibi şu anda da Van Gölü'nde yine yelken antrenmanlarımıza başlamışız. Yaklaşık bir aydan beri de hava güzel olduğu müddetçe de bu çalışmalarımız devam etmektedir.
Yelken Federasyonu'nun 2013 yılında yapacağı tüm yarışlara katılacak olan sporcular heyecanlı.
Yelken ve denizi çok seviyorum. Herkese öneriyorum yapmalarını. Çok zevkli bir spor. Herkese öneriyorum.
Türkiye Yelken Federasyonu yaptığı yarışmalara gidiyorum. İyi derecelerim var. Bu spor dalında yükselmek istiyorum. Lazer radyal gibi şeylerde de yarışmak istiyorum.
Yelken çok güzel. Herkesin buraya gelmesini istiyorum.
Artık Van Gölü'nü Van Gölü canavarından aldık ve şu an bu yelken sporunu yapıyoruz ve bütün çocukların katılmasını rica ediyoruz.
Evet, Van Gölü'nden ve genç yelkencilerin bu renkli görüntüleriyle veda edelim size bugün. Yarın yine aynı saatte İMC ekranlarında olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.